Evet, herkese merhabalar. Bugün URFA Rekabet Faktörü serimize devam ediyoruz. Ama bu biraz rastgele URFA Rekabet Faktörü olacak. Çünkü mod rastgele. Ben seçmedim. Blitzcrank açıktaydı, alayım dedim. Kanalda başladık. Bir video çekelim. Bayağıdır da LoL atmıyordum. Hatırladığıma göre ne zaman attım hatırlamıyorum en son. En son Urfa atmıştım herhalde. Ondan önce bir Jayce oyunlarımız falan var. Bu arada ses aşırı az. Biraz fazla mı azalttım acaba? Şöyle yapsak.
As long as it takes.
Dur dur bu 25 yapalım şimdi nasıl?
The time of man has come to an end.
Bence bu seviyede falan idealdir ya.
To Summoner's Rift.
Bana bayağı az geliyor. Size daha çok geliyor olması gerekiyor. Şu mouse'un hassasiyetini de mi ayarlasam ya bir?
30 seconds until minions spawn.
Mouse fazla şey.
A rolling golem gathers no moss.
Bir tık daha azaltacağım şöyle. Herhalde şimdi olması lazım. Aa, Rammus. Allah.
Precisely.
Rammus Twisted Fate gelmiş karşımıza. Şimdi ne kadar iyi bilmiyorum.
Minions have spawned.
Rammus'u çekersem benim zararım olur. Twisted Fate'i çekmem lazım. Yanımızda da Kassadin var.
The magic calls me.
Bilmiyorum ya. Blitzcrank için tamamen şans yani. Karşıya gelen adamlara bağlı ne kadar başarılı olacağız. Bana ortalama bir takım gelmiş. Şimdi Rakan'ı çeksem kaçar. Xerath ve Twisted Fate en uygun hedefler. Burada mı acaba?
I remain focused.
Yok. Şöyle bir çektik.
Shining gold.
Şu an aim olmadığı için çok da güçlü değilim. Bu arada günün ilk oyunu bu abi. <laughs> Çok fail dolu bir oyun olabilir.
As it
Siz de eğlenirsiniz hem. Benim <laughs> faillediğimi izlerken. Belki de olmaz, bilmiyorum artık.
Enemy double kill.
Blood red. Lucky them.
Aslında Twisted Fate gelse ADTF yapardım. Gerçi E'sinin verdiği saldırı hızını falan nerflediler de.
Hold it, partner.
Olsun, yine de yapılır. Bok gibi attık ya. Abi mouse. Biraz arttırmam lazım hassasiyeti galiba.
Precisely.
Şu an E vereceğim. Normalde bir de Riot Blitzcrank kostümü var. O daha güzel oluyor aslında. Urf'ta sürekli polis arabası sesi çıkararak geziyorsunuz. Daha tatlı oluyor.
Shining gold.
Minyon geçti.
Exterminate.
Kassadin bana çok pahalı ya.
An enemy has been slain.
Güvenilir bir ikili olmamız için şu an Kassadin'in 3 olması gerek. Benim de 3 olmam gerek. 3'ten önce ben koşamıyorum. O da tam combo atamıyor.
A summoner has disconnected.
Rammus geliyor.
An enemy has been slain.
Kestik güzel. Ama o...
Clear as day.
Aa, flash attı. Ben de flash atarım bu arada onu çekmek için. Ama hasar yiyor sürekli.
Enemy rampage.
Minyon blok yediğim için Q'sundan kaçamıyorum.
Seeing red.
Aa, Rammus geldi. Oha! <laughs>
An enemy has been slain.
Abi ya.
An ally has been slain.
Yapacak bir şey yok.
Enemy double kill.
Ah! Abi ne olur kurtulmasın artık. Flash'ı varsa kurtuldu. Yok, yine de kurtuldu çünkü kule vuruşları resetlendi ya. Neyse. Tabii ki AP'ye gidiyoruz. Roket kemer değil. Luden gidebilirim. Şu gece tırpanı da gidebilirim. Gece tırpanı gideyim. Bence daha güzel olur. Gece tırpanını Urf'ta seviyorum ben ya.
Killing spree.
Oyunu İngilizce oynuyorum, fark etmişsinizdir. Bayağıdır Türkçe oynuyordum. Biraz da İngilizce oynayayım dedim. Abi ben bu Q'ları niye dodge'layamıyorum?
An enemy is unstoppable.
Rammus'u çeksem zararımız olacak anasını satayım. Neyse, Kassadin Rammus'u şey yapabiliyor, bozabiliyor Q'sunu.
An ally has been slain.
Kassadin gel lan.
Has been destroyed.
Güzel.
Shut down.
Rammus gitmişti abi. Minyonlar gelmese onun üstüne de flash atacak.
Yok kanka, sen beni kesemezsin. Lan ölüyorum.
You have slain an enemy.
<laughs> Abi adam ölene kadar var ya canım bitti.
You have been slain.
Rammus ya.
An enemy is dominating.
Riven içlerinden geçiyor abi. Riven sorunumuz var. Bu oyun çok uzun sürmeyebilir. Şöyle bir tane de pot alıp gidelim.
Gathers no
Yukarı gitsek mi? TF ne yapıyor lan? Aa, ucunda kaldı. Biri mi var burada? Aa, Xerath gelmiş.
On roll.
Kassadin gitti. Ben burada ağzımın içine yerim dive'ı. Altı olsam keşke.
The magic calls to me.
Biraz canım yandı.
An enemy is godlike.
Abi! Üf, flash mı attı o?
An enemy has been slain.
Aha! Aa, öleceğim.
I remain focused.
Arkama.
You have been slain.
Ama herkesin flash'ı var ya. Tabii çabuk geldiği için. Çekebilsem belki keserdim. Kassadin hadi ya.
An enemy has been slain.
Asist de alamadım.
Turret plating will fall soon.
3 kişi oldukları için biraz dertli bir oyun oluyor altta.
Killing spree. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel.
An enemy has been slain.
A rolling golem gathers no rust.
Klavyeye abanıyorum biraz, evet farkındayım. Bir ejdere bakalım abi. Bir AFK diyor. Yo. Kassadin AFK ama az önce oyundaydı la herif. Oo.
Precisely.
Kanka sen gel bana.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Ama öldüm.
You have been slain.
Olsun. Tam tek atma seviyesine henüz ulaşamadık. Luden alsam atar mıydım diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Belki de atabilirdim. Lich Bane mı alsak acaba? Yok, ikinci Lich Bane almayalım. Üçüncü Lich Bane alalım. Daha iyi bence.
An enemy is legendary.
Şunu bekleyelim. Riven Destan yazmış.
An ally has been slain.
Ortada fena olaylar dönüyor da ben item bekliyorum ya.
Calls to me.
Rakan'ı hayatta çekemeyiz. Gelme diyor. Ne gelme? 3 kişi, 2 kişi seni dövüyor.
I remain focused.
You have been slain.
Evet. Kombolandık arkadaşlar.
Shut down.
<laughs> Nocturne ne yaptı anasını satayım?
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Ejderi de aldılar. Pek eğlenceli bir oyun olmuyor ya. Ben her türlü eğleniyorum da. Pek fırsat vermiyorlar bize yani.
As long as it takes.
Oraya mı atladım gerçekten? Rakan kaçıyor ki sürekli. Hiçbir şansım yok Rakan'a karşı.
An ally has been slain.
A rolling stone gathers no rust.
Çok sinir bozucu ya.
Has been destroyed.
W'sunu atsın diye uğraşıyorum da herif akıllı ya. Atmıyor. Korkup atmıyor yani. Aga bırakın.
An enemy has been slain.
Yat lan aşağı. Yat. İyi oldu, iyi oldu. Her asist XP'dir ya, işe yarar.
An enemy has been slain.
Bu arada Zac AFK'ymış.
An ally has been slain.
Kassadin değil.
Enemy rampage.
Oh, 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 oh. Abi lütfen.
Enemy double kill. Your turret has been destroyed.
Flash falan atıyor üstüme ya. Biter bu oyun aga. Verdik suru bir anda. Cho'Gath'ın da içinde gezdiriyor. Şuna bak.
Your turret has been destroyed.
CC'lere bak. Of. Oğlum bu ne?
An ally has been slain.
Tam verdik suru bir anda Cho'Gath.
An ally has been slain.
Orada öldü. Sura bastı.
Enemy double kill. Your inhibitor has been destroyed.
Yok aga, çok mobiller, imkanı yok ya. Mobil olmayan adam da affedersiniz anasının şeyinde bekliyor. Xerath.
Your turret has been destroyed.
Biraz da ben beceriksizim. Senin ağzına tüküreyim ben. <laughs> Kıvrandım anasını satayım.
Your turret has been destroyed.
A rolling golem gathers no
Bak nasıl geliyor bak. Allah kahretmesin seni. Oha! Bırak lan. Bir de kaçıyor. <laughs> Kafayı yiyeceğim, maça bak.
Enemy rampage.
Ay milyonlar kadar kafanıza taş düşsün ya. Çekmek istemiyorum abi. Bırak beni. Benimle ne derdim var ya.
Your turret has been destroyed.
Ulti bile atamıyorum oğlum 2 saat.
Enemy dominating.
Çok kötü, çok kötü ya. Rakan Rammus ya.
An enemy has been slain.
Riven'dan daha çok sinir bozdular gerçekten.
Double kill.
Oyun da bitmiyor. Twisted Fate Kassadin'i kesiyor ya. Olaya bak.
An enemy is godlike.
Harbi kesti. Bari XP falan alalım.
An enemy is unstoppable.
is a poor alternative.
Bok gibi bir oyun oldu ama ben bunu gene de kanala atacağım. Bu arada bana flash atar mı?
Has been destroyed.
Atmaz. Şöyle yapalım. İyi vururuz vurmasına da çok güçlüler ya.
Ally has been slain.
İki kez Blitz geldi şu ana kadar bu Urf'ta. İkisinde de kırılgan bir şey gelmedi yani. Çok şanssız. Ne? Bırak beni ya.
Shut down. I am awakened.
As it takes.
You have slain an enemy.
Geber ya oğlum Rammus. <laughs> Herife bak.
Enemy is dominating.
Adam bulur bulmaz kovalıyor beni her seferinde.
Enemy double kill.
Tanınsam neyse. Bitecek herhalde burada oyun.
Your turret has been destroyed.
Yani bu işkence bitsin artık. Xerath sıkılmış abi. Herhalde burada oyun bitiyor beyler.
Your turret has been destroyed.
Son kez bir çıkıp Xerath'ı kesmeyi deneriz galiba. O kadar zaman kalacak.
An enemy is legendary.
Kesemeyeceğiz de. Çünkü adam minyonların arasında dolaşıyor, kesiyor yani. Basit.
Your inhibitor has been destroyed.
Basit yani. Yapacak bir şey yok.
You have been slain.
Cho'Gath çıldırdı.
Enemy double kill.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bok gibi bir oyundu. Yine de kanala atacağım işkencemi görmeniz için abi. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.